Merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bazılarınız beni tanıyor olabilir ama beni tanıyan tanımayan, bu videoyu izleyen herkese selamlarımı gönderiyorum. Benim biraz kafam karışık açıkçası. Yani benim değil de bütün dünyanın karışık. Neymiş efendim? yirmi bir Aralık'ta Marduk dünyaya çarpacakmış da dünyanın sonu gelecekmiş. Yani aslına bakılırsa yirmi bir Aralık'a çok az kaldı. Ve biz daha ne olacağını bilmeyik. Böyle bir şey olabilir. Bir tarafta Mayalar der ki dünyanın sonu gelecek. Öbür tarafta NASA diyor ki normal bir gün. CERN e, laboratuvarı var ya, o ünlü deney Big Bang Teori. yirmi bir Aralık'ta yapacakmış onu ya. Ya başka gün bulamadık. on sekizi var, on dokuzu var, yirmisi var. İlla yirmi bir Aralık'ta, yani dünya batmayacaksa da batıracaklar bu dünyayı yani. Adamlar bin beş yüz yıl önce taş tabletlere yirmi bir Aralık dünyanın sonu diye yazmışlar. Biz taş tabletten <laughs> elektronik tablete geçtik. Ve hala daha yirmi bir Aralık'ta ne olacağını bilmeyik. Ha, internette okuduğum birkaç yazı var, onu da söyleyeyim size. Bu kıyamet menüleri, kıyamet partileri gibi şeyler yapacakmış. İnsanlar artık kopacak, eğlenecek. Uçak biletleri alamıyor kimse artık. Çünkü uçaklar dolu ağzına kadar. Herkes geliyor. Benim bir tane arkadaşım var, İngiltere'den geliyor. Ki yirmi Aralık'ta geliyor ki işte yirmi bir Aralık koparsa falan, dünya koparsa da ailesinin yanında olsun diye. <laughs> Çok komiğime giden bir olay daha var. Bu Türkiye'de Şirince Köyü var İzmir'de. iki bin civarı bir nüfusu var. Orası kıyametten etkilenmeyecekmiş ve oraya yüz bin kişi geliyor. Bu Tom Cruise var ya, şu bizim Hollywood'daki, bu bir otuz bir kırk cücecik bizim ha. O adam Hollywood'u bırakıp Şirince Köyü'ne geliyor. Kıyameti herkes orada koparacak bence. <laughs> Bu tarafa bir şey olmayacak. Kıyamet orada kopacak. Sizin ne yapacağınızı bilmiyorum. Ama ben gittim. Bir tane yeşil kart aldım Turkcell'den. Kuzey Kıbrıs Turkcell'den. üç bin kontör de bedava verirler. Ne yapıyorum? yirmi Aralık akşamı saat akşam dokuzda tüm sevdiklerimi arıyorum. Ve kıyamete kadar da konuşuyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Alo. E Mahmut. Bitiyor dakikam, bir dakikam kaldı konuşayım. Ha dinle. Ve bu burada kıyamet bir şey kopmadı ya, sizde bir şey var. Ses bile yok ya burada.